Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugünkü videomuz arkadaşlar Subway Surfers arkadaşlar, yani polisten kaçmaca, kısacası biz öyle diyoruz. Arkadaşlar bunun A P K'lısı yani para ilerisini nasıl indirir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu karakterin hepsine sahip olacağız, merak etmeyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürümü bu şekilde. Arkadaşlar yere bunu e, Android Oyun Club'dan yapacağız. İndirmedim sizle beraber indirmek için. Arkadaşlar kusura bakmayın, bir haftadır ya da bayağıdır video gelmiyor yani sık sık. Arkadaşlar ne çekeceğimi düşünüyorum, bir türlü bulamıyorum. Bu videoyu buldum, bunu çeken dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sizinle beraber indireceğim. Arkadaşlar aşağı linke koyacağım. Android Oyun Club'dan arkadaşlar ee, Subway Surfers gördüğünüz gibi iki nokta üç son sürüm para hileli arkadaşlar. Oyuna devam deyin. Zaten bütün benim videolarımı izleyenler bilir. Ondan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi son sürüm. Buradan arkadaşlar şuraya indir. iki nokta üç mod A P K indir. Arkadaşlar bekleyin altı saniye. Fazla da sürmez. Arkadaşlar bu sırada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bu sırada otuz abone olmuşuz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim sizin için. Arkadaşlar buradan geri gelin. Devam ete sakın tıklamayın. Engelle diyorum ben. Engelle. Neyse geri geldim arkadaşlar. Cloud Mail'in e, şeyi çıkıyor arkadaşlar, sitesi. Arkadaşlar istiyorsanız şuraya tıklayıp buradan deyip indirebilirsiniz. İstiyorsanız da bunun üstüne tıklayıp bağlantıyı indir deyip indirebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bunu indirmesini bekliyorum. Hemen geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Ee, size de göstereyim dedim. Mobil veri açtım arkadaşlar. Yapacak bir şey yoktu. Gördüğünüz gibi yükleniyor. Ee, şu an yüklenecek olması lazım. Aynen şu an yüklendi arkadaşlar. Üstüne tıklıyoruz. Size böyle bir yer geliyor arkadaşlar. Buradan yükle deyin. Ve bekleyin arkadaşlar. Son sürüm A P K olarak indirecek bu. Para hileli bir şekilde. Arkadaşlar video uzun tutmak istemedim. O yüzden e, durdurdum videoyu. Haberiniz olsun yani. Hiçbir şeyde sıkıntı yani. Başka bir uygulamayı silip de yapmadım arkadaşlar. Hiç öyle düşünmeyin. Siz de yaptığınızı zaten benim her şeyi tekrarladığınızda görürsünüz. Arkadaşlar uygulamayı açın deyin. Sesini kısayım. Evet.
Son sürüm bu şekildeymiş arkadaşlar herhalde. Türkçe bu sırada söyleyeyim. Ee, rastgele sallayalım bir yaş. Arkadaşlar ben okumadan direkt evet evet dedim A P K olduğu için. Büyük ihtimal silerim de sadece video için arkadaşlar. Arkadaşlar bu sırada yeni introm nasıl olmuş onu söyleyin. Ee, hemen çıkalım. Hiç oynamayalım. Çıkış yap ya. Ya bana ne üç yüz üç. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir dakika şu. Ya o. Ya anasını ya çıkış. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ee, yükseltmeye gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bin altı yüz yetmiş yedi mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar her şey sınırsız. Ee, anahtar sınırsız, para sınırsız. Ee, neydi onun adı? Kaykay sınırsız. Buradan hepsini arkadaşlar upgrade yapabilirsiniz. Şöyle şekil. yirmi beş tane hepsini arkadaşlar fullleyebilirsiniz. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Karakter falan satın alabilirsiniz. Ana menü diyorum arkadaşlar, mecbur bunu geçmek zorundayım. Hatta hemen ille geçeceğim yani arkadaşlar bu bölümü. Eğitimi tamamlamak zorundayım. Neden tamamlamak zorundaysam biliyorum zaten. Oy oy. İki tıklayıp. Gördüğünüz arkadaşlar sınırsız yani. Şu şekilde göstereyim. Bunların hepsi de sınırsız yani, istediğiniz gibi basabilirsiniz. E, şey de yapabilirsiniz arkadaşlar, bu şekilde yapıp mesela ölüp elmas verip bunları alıp e, şey yapabilirsiniz yani. Bu bazen arkadaşlar skor tablosu var, göstereyim şimdi. Bazen arkadaşlar al şey, tamam tamam dur, hayır hayır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan bütün her şeyi alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi her şeyi şöyle. Bunu da alalım. Bu kıyafetini de alalım. Görüntüle dersek ha şeyde veriyormuş, sezonda falan veriyormuş. Arkadaşlar bu paraları alamıyorsunuz diye biliyorum. Evet, bunları alamıyorsunuz arkadaşlar. Ne oluyor? Arkadaşlar o paraları alamıyorsunuz, kusura bakmayın.
Birden oyun neden saatte arkadaşlar. Yani bütün her şeyi fullleyebilirsiniz, eğlenebilirsiniz. Yani arkadaşlarınıza hava atamayabilirsiniz arkadaşlar ama e, nasıl desem. Yani nasıl yüklediğinizi de gösterebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar. Ha. Ama arkadaşlar biz bunu şöyle. Ha, bunu alamıyoruz herhalde. Hı. Arkadaşlar önceki sürümde her şeyi alabiliyorduk da şimdi paralı şey gelince alamıyoruz arkadaşlar. Bu kadar karakter miydi bu? Yok. Porbotlar arkadaşlar, bütün her şey. Ama geçen sürümde e, bir sürü böyle şeyler vardı. Şimdi azaltmışlar mı? A P K olduğu için böyle. Bütün her şeyi alabilirsiniz arkadaşlar. Sizin isteğinize bağlı. Hatta ücretsiz. Buradan direkt. Hatta size şunu da göstereyim. Ee, nerede bakayım, başka var mı öyle gerekli? Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi tane istiyor. Yok, iki yüz tane. bin altı yüz binden birkaç arkadaşlar direkt satın alabiliyorsunuz. Başka e, sandıklar arkadaşlar. Ödülleri topla falan alabiliyorsunuz. Tabi arkadaşlar hiç eksilmiyor. Şup'tan e, arkadaşlar karakter e, simya yani karakter şeydi ama bütün karakterler açık olduğu için. Arkadaşlar buradan elmas yani anahtarla olan her şeyi alabilirsiniz. Takviyeler falan. Ücretsiz neyse. Bunların hepsini alabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın.